Onur, duyuyor musun?
Neyi?
Hiçbir şeyi. Yani sessizlik, hiç ses yok. Telefon çalmıyor, Emir ağlamıyor. Senle ben böyle baş başa oturuyoruz.
Nihayet. Aşkım, nihayet.
Evet, bir de baş başayız sonunda.
Evet. Sadece sen ve ben. O zaman gidelim.
Nereye?
Bilmem. Kalbimizin götürdüğü yere.
Tatil gibi bir şey mi? Daha yeni geldik.
Olsun, bir daha gidelim. Mesela diyorum ki böyle bir ay boyunca gemiyle kıyı kıyı ülke ülke dolaşalım, ne dersin?
Ay ne güzel olur ama Emir?
Yani Emir'le de gideriz tabii ama Emir şimdi büyüdü ya aşkım. Bir de sütten de kesiliyor. Yani çok zorlamaz bizi. Baş başa gidelim.
Uzun bir balayı gibi mi mesela?
Aynen öyle.
Nereye?
Mesela Hindistan. Sen çok görmek istiyordun orayı.
Gerçekten bak şaka yapmıyorsun değil mi? Ciddi misin?
Çok ciddiyim aşkım.
Ay ama Onur bir ay çok değil mi ya? Emir'i nasıl bırakırız?
Yani tabii düşününce biraz fazla geldi bana da. Özleriz onu. O zaman on gün diyelim dolu dolu. Ne dersin?
Aslında evet on gün ideal ama bir hafta da olabilir. Bir hafta daha iyi olur hatta. Ha?
Üç gün.
Ta- Tamam ya.
Aşkım gidiş geliş zaten iki gün.
Ne güzel. Sen ben baş başa tatil yapacağız. Ama Hindistan çok gürültülü olmaz mı?
Olsun, kulaklık takarız.
Mantıklı.
Kimseyi duymayız.
Mantıklı.
Ay. Ay. Aman aman da neler yapıyormuş benim güzel papatyam. Seninle çizgi film izleyelim mi anneciğim? Hani o balıklı olanı. Mısır da patlatayım.
Hayır.
Niye annem?
Çünkü ben artık abla oldum. O bebek filmini izlemek istemiyorum.
Vay.
Ay benim acayip uykum geldi vallahi. Yatsak mı acaba?
Ay o ne yaptı ki uyku geldi. Ay bu bulaşıcıdır ha. Hepiniz esniyorsunuz.
Eyvallah anneciğim, benim de uykum geldi. Müsaadenizle biz artık uyuyalım. <sighs> Aa kızım. Hadi anneciğim bak senin de uykun geldi. Hadi erkenden uyuyalım.
Hadi babacığım.
Hadi uyku bulaşıcıdır hadi.
Hadi. İyi akşamlar anneciğim.
İyi akşamlar hadi.
İyi geceler ablacığım.
Hadi iyi geceler.
Ne kadar ciddi ciddi böyle şey yapıyorsun. Kiminle yazışıyorsun?
Halamla mesajlaşıyorum anne.
Aa, halanla. Tabii çok derin bir bağ var aranızda.
Anne hiç surat asma vallahi. O benim halam. İstediğim gibi görüşür, istediğim gibi mesajlaşırım. Bu gece de Yıldız Hanımlar'da kalıyor biliyor musun? Kadın kapı kapı dolanıyor. Hiç ayıp olmuyor mu sence de?
Bence de ayıp oluyor. Ama halan yaptığı ayıbın farkında değil ki.
Anne sana inanamıyorum ya. Cidden inanamıyorum yani.
Günaydın.
Günaydın.
Günaydın baba.
Günaydın sarı papatyam.
Günaydın anneciğim de yaz okulu çantan nerede senin anne?
Teyze, yemekten sonra çantamı hazırlayabilir miyiz?
Hazırlayacağız teyzeciğim ama önce kahvaltımızı edelim hadi.
Eh, hadi peki madem. <laughs> Heh. Annem günaydın.
Günaydın anne.
Aa, anne hayırdır?
Ben çıkıyorum.
Kahvaltı etmeden mi?
Etmeyeceğim.
Nasıl ya? Kahvaltı etmeden dışarı çıkacaksın yani.
İşim var, gidiyorum. Hesap mı soruyorsunuz?
Günaydın.
Günaydın.
Anne hayırdır nereye?
Ya ne kadar çok soruyorsunuz ya. Polis kesildiniz başıma. İşim var ve çıkıyorum. Allah Allah.
Peki anne tamam.
Hayır kaç kere sordunuz ki bu kadar sinirlendi.
İşte bir iki.
Kime? Yeter.
Ne yeter ablacığım ya?
Ay nereye gitti acaba?
Vallahi beni evden kahvaltısız adım attırmaz. Ama kendi çıkıp gitti bir sorunca da kızıyor. Anlamadım ki demek ki olağanüstü bir durum.
Var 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 kesin bir şey var.
Belki Gülşah söylemiştir. Babacığım anneannen söyledi mi nereye gideceğini?
Hayır.
Allah Allah gizli saklı işler. <clears throat> ee, şey e, Kurtuluş.
Ha.
Anneciğim hadi sen babanla beraber git yaz okulu çantanı hazırla. Tamam mı annem?
Tamam anneciğim.
E hadi o zaman hadi babası.
E hadi babacığım gel. Önce dişleri fırçalayalım. Sonra çantayı hazırlayalım.
Heh, hadi.
Gel.
Ne oldu?
Kızlar ben size bir şey soracağım.
Ay hayırdır abla söyle.
Ay sanırım hamileyim.
Sus kız, Gülşah'la Kurtuluş duymasın, sus, haberleri yok daha.
Ay nasıl ya?
Sanki bilmiyorsunuz yani enişteniz maşallah ağzında bakla ıslanmaz onun. Böyle herkese gider bir şey söyler falan. Daha ben emin olmadan bir şey söylemeyeyim dedim.
Ay şimdi böyle küçük Nilüfer, küçük Kurtuluş mu olacak? Küçük küçük dolaşacaklar mı burada?
Ay evet herhalde inşallah ablacığım ya. Ya gerçi hoş pek emin de değilim bilmiyorum ama böyle belirtileri falan var yani. Ne bileyim böyle bir ateş basıyor, böyle bir midem falan bulanıyor.
Ha.
Şu yumurtayı gördükçe böyle bir falan oluyorum yani böyle. Bir...
Ay benim de midem bulandı şimdi.
Niye be?
Psikolojik herhalde senin miden bulanır, kardeşiz biz bir de.
Ha.
Omlet de kokuyor ama.
Ama sıcak ya şu anda her şey kokuyor böyle
Evet.
Ama
yemekler falan filan. Ben götüreyim bunu.
Götür götür ablacığım götür, gözüm görmesin.
götür götür. Vallahi kusacağız yoksa götür.
Götür.
Ay nasıl emin olacağız hadi.
Ay bilmiyorum test yapacağız. Çok heyecanlıyım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.